Şu anda şoförlük yapıyorum. Yani araba benim değil. Arabada sadece şu şoförüm. Sıfır sermaye ile para kazanabiliyor muyum? Evet. Şu anki rakamlarla para kazanabiliyor muyum? Ona da evet.
Tabii ki yetiştiremiyorum ve kanalda Zello grubumuz var. Zello grubundan yardımcı olmaya çalışıyorum.
Bizim zamanımızda bir sabah trafiği bir de akşam trafiği olurdu. Şimdi İstanbul'un her yeri her saat trafik.
Benim en çok müşterim saygılı, temiz ve leziz olmasını istiyorum ben. Bazı müşterilerimiz
Köpeği sokakta dolaştırarak taksiye binmek istediği zaman şoförde bir olumsuz projeksiyon oluyor.
Edebini ve hayasını tamamıyla aklını başına toplaması lazım. Bu tarz olaylardan kurtulabilmek için.
Şoför kazanç ve zaman detayına bakar. Yıkılmadık, ayaktayız. Yaşamaya devam. Mücadeleye devam. Para kazanmaya devam.